Bu gün layihə iştirakçılarımız və şagirdlərlə birlikdə yaşam qaynağımız olan su haqqında bəlgəsəl izləyəcəyik.
Dünyamızın su kaynakları neredeyse bitme noktasına geldi ve artık son demlerini yaşıyoruz. Konu öylesine hayati ki ülkeler arasında yeni yüzyılın en büyük problemlerinden biri olacak gibi duruyor. Evet, yaşanacak olası su savaşlarından bahsediyoruz. Suyun değerini şu an için aslında çok bilmiyoruz. Bunun en büyük nedeni ise hiç üretemediğimiz bir kaynak olması. Ne de olsa dünyanın yüzde yetmişi su. Bu kadar çok su olması sizi yanıltmasın. Dünyanın içilebilir tatlı su kaynakları sadece bunun yüzde üçüne denk dersek, hatta bu kaynakların da neredeyse yüzde birine ulaşabiliyoruz dersek, bundan sonra sularımıza sahip çıkmanın ne kadar önemli olduğu anlaşılabilir. Birleşmiş Milletler'in su krizi raporunda da belirtildiği üzere gezegen olarak su krizinin ortalarındayız. Bu da artık kritik olan seviyeleri geçtik ve geri gidiyoruz demek. Her gün bu kışta yağmur yağmazsa şehirlerimiz susuz kalacak şeklinde yapılan haberlere illaki denk gelmişsinizdir. Bunun gibi haberler evlerimizden su aktığı sürece bir insan reaksiyonu olarak pek de ilgimizi çekmiyor. Fakat durum sanıldığından daha ciddi. Dünya nüfusunun yüzde kırkını oluşturan sekseni aşkın ülke şu an siz bu videoyu izlerken su sıkıntısı çekmekte. İçecek su bulamayan insanlardan bahsediyoruz. Hatta Afrika kıtasında işlerin daha da kötüye gittiği, akan suların insan sağlığına zararlı olduğu durumlarda görülmekte. İnsanların başka çareleri olmadığı için bu enfeksiyonlu sağlıksız suları kullandığını söylerken bile üzülüyoruz. Peki dünya nasıl bu duruma geldi? Dünya olarak bin dokuz yüz altmış yılında tükettiğimiz suyun yaklaşık dört katını şimdi tüketiyoruz. O zamanlar dünya nüfusunun üç milyar olduğunu düşünürsek, şu anda dört kat su tüketmemiz için on iki milyar kişi olmamız gerekirdi. Gel gelelim dünya nüfusu şu anda sekiz milyara yakın. Bunun anlamı insanların çok daha fazla ve dikkatsizce su tüketiyor olması. Su kaynaklarının da sabit olduğunu düşünürsek durum gerçekten de çok ciddi. Bunun yanında yağış miktarlarındaki azalma, küresel ısınmadan dolayı yaşanan dalgalanma ve kuraklık her geçen gün kendini daha çok hissettiriyor. Yani su sabit kaldıkça tüketim artıyor ve hala önlem almıyoruz. Belki de alamıyoruz. Çünkü yaşamak zorundayız ve alışkanlıklarımızdan kolayca vazgeçemiyoruz. Nedir bu alışkanlıklar peki?
Listenin üst sırasında tabii ki hayatımızı devam ettirmek için yiyecek elde etmemiz var. Dünyadaki su tüketimi en çok tarım alanındadır. Yani suyu karnımızı doyurmak için kullanıyoruz. Bu da kullandığımız suyun yüzde yetmiş birine denk geliyor. Sanayide ise bu rakam yüzde on sekiz ve küçük gibi görünse de aslında etkileri büyük olan evsel tüketimse yüzde on bir seviyelerinde. Aynı tüketim oranları ülkemiz genelinde ise şu şekilde. Tarımda kullandığımız su oranı yüzde yetmiş üç, sanayimiz yüzde on bir ve evsel tüketim yüzde on altı. En büyük harcamayı oluşturan tarımsal sulama doksan beş yılında iki yüz elli üç milyon hektar alana su sağlamaya çalışırken iki bin on yılında iki yüz doksan milyon hektara su sağlıyordu. iki bin yirmi beş yılında ise üç yüz otuz milyon hektar alana su sağlamamız gerekecek. Bu da bir döngü yaratıyor. Kısıtlı miktarda olan suyumuz var fakat nüfus artıyor, arttıkça tüketim artıyor ve normal olarak kaynaklarımız bunu bir yerden sonra karşılamayacak. Dünyanın en büyük üreticisi ve tüketicisi konumunda olan Amerika Birleşik Devletleri iki bin on sekiz yılında Almanya'nın toprakları kadar buğday, Fransa'nın toprakları kadar arazisini mısır için sürdü. Sizce bu kadar toprak için ne kadar su gerekir? Gelelim insanı dolaylı değil de direkt etkileyecek nedenlere. Neredeyse tüm inançlarda su kutsal sayılır. Bunun nedeni insanın yaşamının temeli konumunda olmasıdır. Yani bizlere öğretilen insan vücudunun yüzde yetmişi sudur tezi. Gerçekten de öyle. İnsan vücudundaki toplam su miktarı üç ana yerde bulunmaktadır. Suyun üçte ikisi hücrelerimizin içinde, hücrelerimiz arasındaki boşlukta ve kanımızda bulunmaktadır. Örneğin yetmiş kiloluk bir insanda yaklaşık olarak kırk iki kırk beş litre arası su bulunmaktadır. Aslında bir vücudun içerdiği su miktarı belirli faktörlere göre farklılık göstermektedir. Yeni doğan bir bebeğin vücudu yüzde yetmiş beş gibi bir orana yakın olsa da yaşlı bir kişinin vücudunun yüzde ellisi kadarı sudan meydana gelmektedir. Ayrıca bir vücut ne kadar kaslıysa o kadar su içerir. Vücutta ne kadar yağ varsa vücut o kadar az su içerir. Çünkü vücut yağında kasa oranla daha az su vardır. Fakat bir gerçek var ki çoğunlukla sudan meydana geliyoruz ve hayatımızın devamı için suyu tüketmemiz önemli. Tüm hayati organlarımız farklı miktarda su içerir. Beyin, akciğer, kalp, karaciğerle böbrekler organa bağlı olarak yüzde altmış beş ile seksen beş arasında büyük miktarda su içerirken kemikler daha az su içerir ancak yine de bu oran yüzde otuz birdir. Yani susuz insan bedeninin de çalışması pek mümkün değildir. Su bu kadar önemli olmasa Güneş sisteminde bulunan altmış üç gök cisminden birinde bu denli önemli bir kaynağı görürdük değil mi? Fakat göremedik ve kaynaklarımızı ve merakımızı sadece su bulmak için harcıyoruz. Oysa dünyamız bu yönden oldukça şanslıdır. Hatta o kadar şanslıdır ki yeryüzünde su kaynaklarımız bitse de gökyüzünde önemli miktarda milyonlarca ton su barındıran bulutlara sahibiz. Soluduğumuz havanın bile içinde küçük miktarlarda da olsa su buharı bulunmaktadır.
Suyun bu kendine özgü termal özellikleri sayesinde kışla yaz ya da gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı daima insanların ve diğer canlıların dayanabileceği bir sınırda kalmaktadır. Dünya üzerindeki su miktarı karalara oranla daha az olmuş olsaydı, gece ile gündüz sıcaklıkları arasındaki fark çok artacak, karaların büyük kısmı çöle dönecek ve yaşam imkansızlaşacak ya da en azından çok zorlaşacaktı. Okyanusların varlığını düşünelim. Okyanuslar güneş ışınlarını karadan daha az yansıtır, böylece karalardan daha fazla güneş enerjisi alır ama bu ısıyı kendi içinde karalara göre daha dengeli biçimde dağıtır. Bu sayede okyanuslar daha sıcak olan ekvator bölgelerini serinleterek aşırı sıcak olmalarını, kutup bölgelerinin soğuk sularında ısıtarak aşırı soğuk olmalarını ve bunun sonucunda da tamamen donmalarını engeller. Eğer böyle olmasa ne olurdu? Yani su normal davransaydı, tüm diğer sıvılar gibi onun da ısı kaybına paralel olarak yoğunluğu artsaydı, yani bu suyun dibine batsaydı ne olurdu? Hemen anlatalım. Böyle bir senaryoda okyanuslar, denizler ve göllerde donma alttan başlayacaktı. Alttan başlayan donma, yüzeyde soğuğu kesecek bir buz tabakası olmadığı için yukarı doğru devam edecekti. Böylece dünyadaki göllerin, denizlerin ve okyanusların çok büyük bölümü dev birer buz kütlesi haline gelecekti. Denizlerin yüzeyinde sadece birkaç metrelik bir su tabakası kalacak ve hava sıcaklığı artsa bile dipteki buz asla çözülmeyecekti. Böyle bir dünyanın denizlerinde hiçbir canlı yaşayamazdı. Denizlerde canlıların hayatını etkileyecek bir başka durumsa sizin de aklınıza geldiğini düşündüğümüz soru. Deniz suyundan neden yararlanmıyoruz? Deniz suyunu kesinlikle tatlı suya çevirebiliriz. Fakat çevirme yöntemlerini anlatmadan evvel şunu bilmemiz gerekir. Deniz suyundaki tuz oranı yaklaşık yüzde üç buçuk dört buçuk oranındadır. Tatlı su kaynaklarında da az da olsa tuz vardır. Ancak bu oran deniz suyununkinden yaklaşık yüzde otuz beş kırk beş daha az miktardadır. Gelelim deniz suyundan içme suyu nasıl yapılır sorusunun cevabına. Aslında neredeyse binlerce yıldır uygulanan bir yöntem biliyoruz zaten. Geçmişte gemilerdeki uzun süreli yolculuklar sırasında içme suyunun bu şekilde karşılandığı biliniyor. Bu bağlamda bilinen iki yöntem öne çıkıyor. İlki bilgisayarda survival, hayatta kalma oyunlarında da sıklıkla tercih edilen yöntem olan suyu ısıtarak buharlaştırma. Daha sonra bu buharı soğutarak sıvı hale getirip içilebilir su elde etmek. İkinci yöntemse, yöntemse deniz suyundaki çözünmüş haldeki tuzun sadece belirli büyüklükteki parçacıkları geçiren bir zar kullanarak ayrılması.
Her ne kadar olayı basit gibi anlatsak da modern dünyada bu kadar çok insana bu suyu sağlamak oldukça pahalı bir yöntemdir. Ancak bu süreçte ortaya çıkan tuz oranı çok yüksek atık suyun tekrar denize karıştırılması bölgedeki su altı yaşamını olumsuz şekilde etkiler. Arıtma sistemlerinin tuzlu suyu aşındırıcı etkisinden korunabilmesi için kullanılan kimyasal maddeler de atık suyla birlikte deniz suyuna karışır. Ayrıca arıtma tesislerinden çıkan yüksek sıcaklıktaki su, deniz suyunun sıcaklığında artışa neden olur. Hele ki nüfus artışını düşünürsek, denizlerimizin tuzlu suyundan er ya da geç yararlanacağımızı zaten öngörüyoruz. Maliyetinden dolayı bu yöntem şimdilik sadece Orta Doğu'daki zengin Arap ülkeleri ve Avustralya gibi ada ülkelerinde yaygınlaşmaya devam ediyor. Madem bu kadar derinlemesine suyu konuşuyoruz, sizce suyu başka nasıl parçalayabiliriz? Bildiğiniz gibi suyun bileşimi iki hidrojen ve bir oksijenden meydana gelir. Suyun aynı zamanda doğru elektrik akımı yani D C ile ayrılması da söz konusudur. Hidrojen üretimi için en basit yöntem olarak da bilinen bu yöntem, prensip olarak karbon veya metal plakalar içine atılan elektrot adı verilen iki çubuk ve elektrolit adı verilen iletken bir sıvı ile yapılır. Elektrotlara verilen doğru akımlar sıvı içinde pozitif elektrottan negatife doğru akar. Bundan dolayı da hidrojenler eksi elektrik kutbuna ve oksijen de artı olan elektrik kutbuna toplanarak ayrılırlar. Peki suyun elektrolizi günlük hayatımızda neyi daha yararlı kılabilir? Oksijen her zaman ihtiyacımız olan bir gaz olduğu için onu açıklamaya gerek yoktur. Fakat hidrojen enerji üretiminde kullanılabilecek, filtresiz atmosferimize sadece su buharı gönderecek bir enerji kaynağı olabilir. Konu başlığına gelecek olursak, su olmazsa ne olurdu sorusunun cevabı çok basit. Bu video, siz, biz, dünyada hiç kimse, hiçbir şey olmazdı. Bu cevabı sizin de iyi bildiğinizi biliyoruz. Suyun neden önemli olduğunu, hangi alanlarda nasıl kullanıldığını ve gerçekten dikkat etmezsek çocuklarımıza, torunlarımıza kurak günler, ölümcül hastalıklar bırakacağımızı ve hatta soyumuzun tükenebileceğini hepimiz biliyoruz. Esas soru şudur, bunu ister miyiz?
Çox sağ ol Nuray. Uşaqlar, bu belgesəldən də gördüyümüz kimi dünyada şirin su ehtiyatları getdikcə tükənir. iyirmi iki mart gününün önəmi bundadır ki, bütün dünyada yaşayan insanları fikrini suya qənaət etməyə cəmləyirlər. Hər birimiz gündəlik həyatımızda sudan istifadə edirik. Susuz bir həyat, susuz bir insan, susuz bir canlı təsəvvür etmək mümkün deyil. Ona görə də hər gün istifadə etdiyimiz bir damla suya belə qənaətlə yanaşmalıyıq.
Bizi oksigenlə təmin eləyən yaşıllıqlar susuz mümkün deyil. Özümüzün gündəlik yaşamımızı təmin etmək susuz mümkün deyil. Buna görə də suyu diqqətlə istifadə etməliyik. Təsəvvür eləyin, bir milyon insan gün ərzində hər biri müəyyən qədər suya qənaət edərsə, bu növbəti bir il ərzində insanların istifadə edəcəyi su deməkdir. Ona görə də suya qənaət edək və gələcək nəsillərə də şirin su ehtiyatlarının ötürülməsinə şərait yaradaq. Yaşamımızı təmin edək.